Merhaba sevgili koçlar. Duygusallık ve kişisel gururla ilgili konular iş hayatınızda güçlü biçimde ön plana çıkabilir. Bunları olumlu motivasyona dönüştürmeye çalışın. Karar alırken mantığınızı ön plana çıkarın. Bugün 20 Haziran 2015 Cumartesi, Satürn günündeyiz. Aslan burcunda ilerleyen Ay, sanatsal yaratıcılığımızı ve özgüvenimizi arttırıyor. Sabah erken saatlerde Ay Venüs'le birleşecek. Her türlü sosyal ve sanatsal etkinlik, eğlenceli parti, organizasyonlar için uygun bir gündeyiz. Aşk, romantizm ve ilişkiler alanında keyifli gelişmeler olabilir. Güzellik, estetik, saç bakımı için de verimli enerjiler altındayız. Akşam saatlerinde Ay, Aslan burcundaki Jüpiter'le birleşecek ve Koç burcundaki Uranüs'le üçgen açı yapacak. Neşeli, iyimser ve coşkulu hissedebileceğimiz bu saatlerde bazı sürpriz fırsatlar da karşımıza çıkabilir.
Koçlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz